11 Mart temel kavramlar sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz TYT, KPSS, ALES ya da DGS sınavında karşımıza gelebilir. Burada bir toplama işlemimiz var. Buna göre A çarpı B kaçtır? Bakın arkadaşlar, C ile C'yi toplamışım ve 0 olmuş. Ya da bir ondalık diğer basamağa verip 10 da olabilir. Burada baktığımızda iki tane A'nın toplamı da 3. Ama iki tane aynı rakamın toplamı her zaman çift sayı olurdu. Burada neden 3 olmuş? Çünkü buradaki toplamdan bir ondalık vermiş. Yani iki tane C'nin toplamı 10 olacak. Burada da A'ların toplamı bir ondalık buradan aldığı için ya 2 olur ya da 12 olur. 2A'nın 2 olabilmesi için A 1 olur. 2A'nın 12 olabilmesi için A 6 olur. Binler basamağına baktığımızda A hemen 7 olmuş. 1 olan şey 7'ye artar mı? Artmaz. Onun için benim A da 6 olacaktır. Buraya bir onluk verecektir. 6 ile B'nin toplamı 10 değil de 9 olacak. Çünkü bir ondalık buradan aldı. O zaman A artı B eşittir 9 diyeceğiz. 6 artı B eşittir 9'dan B de 3 olacaktır. Bana A çarpı B'yi soruyor. 6 çarpı 3'ten cevabım Ceyhan 18 olacaktır.